Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün avukat Remzi Kulen'le birlikteyiz. Kendisiyle birlikte Amerika'daki göç ve göçmen konusunun sosyal ve hukuki boyutunu konuşacağız. Remzi Bey, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce biraz sizi tanıyalım.
Ben Türkiye'de hukuk fakültesini bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Amerika'ya master eğitimi için geldim. Geliş o geliş. iki bin senesinde baro sınavını, New York baro sınavını geçtikten sonra da Amerika'da kaldım. yirmi bir yıldır Amerika'da e, bulunuyorum. Son yirmi yılımı da avukat olarak geçirdim. New York'ta kurulu butik hukuk büromuzda göçmenlik hukuku ve ticaret hukuku alanında kişilere ve şirketlere servis veriyoruz. Müvekkillerimizin çoğunluğunu da Türk vatandaşları oluşturuyor.
Evet. Peki Remzi Bey, Amerika'daki göç ve göçmen konusunun sosyal ve hukuki boyutu nedir bu noktada?
Amerika tabii göçmen ülkesi. A'dan Z'ye kadar e, vize çeşidi var.
Evet.
Amerika her zaman popülerliğini devam ettiren, her dönemde devam ettiren bir ülke. Göçmen çeken bir ülke, e, beyin çeken bir ülke, yatırımcı çeken bir ülke. Dolayısıyla e, ekonomik şartlar ne olursa olsun Amerika'ya göç devam ediyor. Şu anda tabii ki göçmenliği çok fazla istemeyen, e, göçmenleri fazla istemeyen, hatta Amerika içinde bulunan göçmenlerden bile kurtulmaya çalışan görüntüsü çizen bir başkanımız var, Başkan Trump. E, ama yine de hala gelenler var. Yatırımcılardan, sanatçılardan, profesörlerden, akademisyenlerden, e, birçok hayatın birçok çeşidinden hala öğrenci olarak, çalışan olarak, yatırımcı olarak, e, doktor olarak, akademisyen olarak gelenler var. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, gayet güzel. Peki bu alanda nasıl çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz?
Amerika'ya gelmenin değişik çeşitleri var. Öğrenci olarak, önce turist olarak, bir çalışma vizesiyle H bir gibi, L bir gibi, E iki gibi yahut bir şirket sponsorluğunda Green Card'la veyahut da akademisyenlerin, Türkiye'deki çok meşhur doktor hocalarımızın kendi kendine sponsor olarak Green Card almaları gibi değişik metotlar var. Bunlardan hangisinin uygun olduğuna bakıyoruz. Ee, Türkiye'den Amer- Türkiye'den Amerika'ya yatırım yapan şirketlerin burada şirket kuruluşları, onların elemanlarının buraya getirilmesi, idarecilerinin buraya getirilmesi, ayrıca Amerika içindeki profesyonellerin de yeşil kart almaları, vatandaşlık almaları, bu konularda kendilerine yardımcı oluyoruz.
Peki Remzi Bey, Amerika'da yaşamak ve çalışmak için hangi metotlar vardır?
Amerika'ya bazen kişiler turist olarak gelip burada statü değiştirerek F bir vizesiyle devam ediyorlar. Yani öğrenci vizesiyle. Bazen gelenlerin çoğunluğunun öğrenci olarak gelip burada bir iş hayatına atıldığını görüyorsunuz. Bazen de yatırımcı olarak direkt burada bir e, mağaza açarak, bir franchise alarak veyahut da Türkiye'deki işlerini buraya taşıyarak E iki vizesi, L bir vizesi, E bir vizesi gibi yatırımcı, ticaretçi vizesi gibi vizelerle geldiğini görüyoruz. Tabii bir de Amerikan vatandaşlarıyla veya Green Card sahipleriyle evlenerek direkt Green Card üzerinden gelenler var. Dediğim gibi göçmen ülkesi olduğu için A'dan Z'ye vize çeşidi var. Biz de en uygun olan neyse onu tavsiye etmeye çalışıyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Avukat Remzi Kulen'le gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.